Herkese günaydın. Kanalımıza hoş geldiniz. Bugün kendimi pek iyi hissetmiyorum. Birazcık halsizim. Karın ağrısıyla ve böyle birazcık mide bulantısıyla uyandım. Hamile değilim. <laughs> Çünkü ne zaman böyle desem, aa Özgeciğim kesin hamilesin. Hayır arkadaşlar, hamile değilim. <laughs> Tamamen işte ağrıyan şeyler. <laughs> Özgü Duru dün gece hiç uyumadı. Gel. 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 Çantanda ne var? Yine çoraplarını mı koydun? Çok giydiği için, çoraplarını çok sevdiği için çanta takıyor. Nereye gidiyoruz? Seda'ya gidiyoruz. Kahvaltıya çağırdı. Benim de hiç hazırlayacak halim yoktu. Yataktan kalkamıyordum zaten. Çok iyi oldu. O yüzden şimdi Seda'ya doğru ilerliyoruz. Bugün neler yapacağız hiç bilmiyorum. Bugün sağ salim atlatmayı düşünüyorum sadece. Hadi bakalım.
Hangi hayvan bu?
Çok sinirleniyorum bazen.
Günaydın. Kanalımıza hoş geldiniz. Özgü Duru, ne yapıyorsun?
Baba,
Efendim?
Heh.
bu telefonu.
Hı?
Telefonun mu?
Baba, bu telefonu mu?
Televizyon mu?
Hop.
Ha, evet anneciğim, üstündekiler. Biz alışverişe gidiyoruz. Yarın bayağı kalabalık misafirlerim var. Kahvaltıya gelecekler. Kahvaltılık alışveriş için günümüzü başlatıyorum. Tabii çekeceğim inşallah. Onlar geldiği zaman da inanılmaz yağmur yağıyor bu arada. İnanılmaz değil. Gayet normal bir şekilde yağmur yağıyor.
Evet, o yüzden çizmemeliyiz dedik.
Özgü Duru da durmadığı için onu da götürüyoruz. Hem alışveriş yapıp hem video çekip hem de eksikleri tamamlayabilecek miyim emin değilim. <laughs> Ama elimden geleni yapacağıma emin olabilirsiniz.
Yağmur yağıyor.
Yağmur yağıyor.
Ayakları bakıyor.
<laughs> Aferin. Gidiyoruz. Evet, tahmin ettiğim gibi videoyu çekemedim. Çünkü Özgü Duru markette sürekli koşturduğu için oraya koşuyor, buraya koşuyor. Aldıklarımı bile zar zor alıp koşa koşa hemen eve geldim. Şimdi yerleştirdim o aldıklarımı, işte peynir çeşitleri aldım. İşte domatestir, çeri domatestir, işte böyle şeyler falan aldım. Şimdi de evi temizleyeceğim. İnanın hava çok böyle yağmurlu, kapalı. Hiç böyle halimde yok açıkçası ama yapmam lazım. Çünkü yarın herhalde 20 kişiye yakın bir misafirim olacak kahvaltıda. Bunun için de bir ev temizliği şart. O yüzden bir evi temizleyeyim, bir toz alayım, sileyim.
Banyoları falan bir temizleyeyim. En azından yarın o işleri yapmamış olurum. Sabah erkenden çünkü kalkıp yarın da kahvaltı hazırlayacağım. Hatta masayı bile şimdiden kurmayı düşünüyorum. Çünkü hani yarın bir daha tabak, çanak, örtüdür falan, örtüyü de ayarlayayım, ütüleyeyim, yerleştireyim. Onlarla uğraşmamış olurum diye bir plan yaptım. Bakalım yetiştirebilirsem. Annem benimle. Annem bana yardımcı olacak sağ olsun. Onu göndermedim. Dün de burada kaldı. Babam Adapazarı'nda olduğu için dedim sen gitme kal. Ezgi zaten tek kalmaya <laughs> alışık. O yüzden sen gel kal, bana yardım edersin. Dün birazcık ağrılı bir gün geçirdim. Bugün de birazcık daha böyle baş ağrım var. Onun dışında da bir ağrım yok. Bir de hava kapalı olduğu için birazcık da enerjim düşük. Umarım enerjinizi düşürmemişimdir. Böyle çünkü kötü enerji yaymak hiç sevmediğim, hiç istemediğim şeydir. Evet, artık başlayalım temizliğimize yavaş yavaş. <laughs> Allah büyüktür diyelim. Gerisi gelir. Açılırız. <laughs> Özgü Duru'ya bale elbisesi almıştım. Okulu için, onları da anlatacağım size. <laughs> Geldiği gibi anında giydirdim. Nasıl olmuş sizce? <laughs> Çok güzel. Ya sen küçük balerin mi oldun ya? Balerin, dans edelim, dans edelim. Dans, dans, dans. Ayaklarına böyle yukarı yap. <gasps> Evet. <laughs> Birazcık daha yukarı kaldır bunu. Heh. Bakayım.
İndirme indirme. <laughs> Evet, temizlik bitti. Şimdi artık dinlenme vakti. Kendime kahve yaptım. Annem istemedi. Bir de böyle tatlı yiyeceğim. Afiyetle. Bakalım ilerleyen saatlerde neler yapacağız. Dayım anneme halı getirmiş. <laughs> Şöyle bakıyoruz. Çok beğendim. Yalnız benim salonum... Dayı bu kaç?
Aile.
Boyu nasıl bunun? Boyu kısa.
Bunun boyu bence ideal.
Bence de ideal. Sadece enini genişletiyor. Eni de bunların en fazla belki 20 veya 40 santim daha geniş olur.
Ha, bundan. Şu halımdan.
20 40 santim ne kadar eder Ahmet?
Bakın şöyle.
Yani ölç.
Çok güzel, çok etnik desenli falan. Turuncular falan da var ya.
Yalnız şunlara baksana Özge. Minderlere.
Evet. Çok.
Onun videosunu sana göstereyim mi Özgü?
Göster dayı. Çok beğendim. Aşağı Instagram adresini eklerim. Orada var. Bakabilirsiniz. Efsane halı. Güzel olur. Çok beğendim. Herkese 3. günden merhabalar. 3 günde bir vlog anca çıkartabiliyorum. Çünkü dün temizlikten sonra yine kötüleştim. Bu aralar hayırdır inşallah. Üstümde bir ağırlık var. Bir baş ağrısı, bir ağırlık var, bir baş ağrısı var. O yüzden devam ettiremiyorum vlogları. İnşallah bugün tamamlayacağız. Şu an saat 9.30'a geliyor. Saat 11 gibi misafirlerim gelecek. Çay falan ayarlayacağım ama Sevil annemin 20 kişilik falan bir çaydanlığı var. Kocaman. Benim öyle bir çaydanlığım yok ama ihtiyacım var. Çünkü kalabalık, anne tarafımda kalabalık, baba tarafımda kalabalık, eşimin tarafı da kalabalık. Mutlaka gerekiyor. Ondan şimdi gidip alacağım. Bir de bardak da ihtiyacım var. Çay bardağı ihtiyacım var. Onları gidip alacağım. Sonra yukarı çıkıp hemen kahvaltı hazırlıklarına başlayacağım. Annem uyandı. Masayı kurmaya başladı. Tabakları falan çıkardım. Bakalım nasıl geçecek? Gidiyoruz. Şimdi ilk iş patates, kremalı patates yapacağım. Bunun için patateslerimi doğrayacağım. Yuvarlak yuvarlak. Birazcık da ne ince ne kalın yapacağım. Sonra közlenmiş biberle labneyi yapacağım. Sonra gözleme olacak sofrada. Sonra börek yapacağım. Sonra bir de roka salatası, böyle narlı falan güzel bir salata yapacağım. O yüzden acele etmem lazım. Bir saat kaldı.
Daha bir sürü gelecek şey var. İşte patileleri teyzem yapıp getirmiş sağ olsun. Patatesler var. Közlenmiş biber yapacağım. Onlar dışında şöyle salatam ve peynir tabağım gayet güzel gözüküyor. Şöyle göstereyim. Annem <laughs> çatalları şöyle çapraz çapraz koymuş.
Mahsus koydum.
Güzel olmuş aşkım. Ellerine sağlık.
Model olsun diye.
Şunları vereyim çocukların. Elif bunları al ablacığım. Neredesin? Özgü Duru dur anneciğim, ben sana vereyim bir tane. Şimdi böyle
Anne.
Vermeyeyim peki. Tatlı saatine geçtik. Şöyle tatlı tabaklarını hazırladık. Tekrardan şimdi kahve yapacağım ben. Bir namaz kıldıktan sonra kahve saatine de geçeceğiz. Kahve tatlı böyle. Evet, misafirlerim gitti. Anca telefon alabildim. Gerçekten çok kalabalıktık. Anne tarafımın neredeyse <laughs> birçoğu buradaydı. Bence güzel oldu. Çünkü hepimiz bir arada uzun zamandır görüşememiştik. O yüzden hepimizin bir arada olmasını istedim bilerek. Böyle herkes özlem giderdi diyebiliriz muhabbetlerimizle, sohbetlerimizle. Bir saniye şu açıyı değiştirmek istiyorum. Size birazcık kreşten bahsedeyim hemen. Daha detaylısını, yani yeri nasıldır, nerede, adı ne falan, onları ilerleyen günlerde söylemek istiyorum. Çünkü önce bir okulu incelemek istiyorum. Bir gelişimi var mı? Okulu beğenecek miyim? Adapte olabilecek miyiz? Sonrasında size önerebilirim. Çünkü böyle şeyler önemli. Kreş olayı da zaten biliyorsunuz Özgü Duru'nun sürekli okula gitmek istiyorumdan her gün saatlerce bana o çocuk resmen yalvarıyordu. Oyun grubu da artık çok uzak kalıyor. Küçük yalıya git git git. Bir de bir saat sürüyor, bir daha geri gel. O yüzden oyun grubu etrafımızda da bir yer var. Orada da yer yok yani. Kontenjan yok. O yüzden dedim ki acaba kreş yaşı geldi mi? Çünkü birkaç yorumda da hani gördüm, Özge kreşe götür artık 3 yaşına geldim. İşte çok faydası olacak diye yazmışsınız. Gönderen arkadaşlarım ve çevremdekiler de aynı şeyi söyledi. Acaba falan dedim. Sonra işte neye baktım? Yakın olmasına baktım. Çünkü ani bir şey olduğunda hemen hani müdahale edebileyim, bir şey olduğunda hemen gidip gelebileyim diye evimin yakınlarında bir yer seçmek istedim. En önemli kriter buydu. Tabii eğitimden sonra, eğitim ve içeriğinden sonra. İkinci kriterim de tam gün olmaması. Çünkü daha çok küçük. Yani bence ben çok üzülüyorum ya. Bilmiyorum, ben mi çok duygusala bağlıyorum ama hani küçücük çocukların böyle sabahtan akşama kadar, tabii çalışan anne olsam mecburen bıraksam o başka bir durum ama şu anda çalışan bir anne değilim. Evdeyim yani, gayet de bakabilirim. Ama dediğim gibi Özgü Duru'nun çok fazla isteği olduğu için videolardan biliyorsunuz. Hani okulu oyun grubundan bildiği için, sürekli bir <laughs> okul isteği olduğu için aslında çok istemeyerek böyle bir kreş arayışına girdim. O yüzden tam gün olmasını da istemedim. Hani 3-4 saatlik varsa diye böyle bir yarım gün programları da olduğu için orayla anlaştık. Belli bir tabii ki meblağ karşılığında. Onları dediğim gibi detaylarını sonra ilerleyen zamanlarda anlatmak istiyorum eğer memnun kalırsam. Yarım gün saat 8.30'dan 1'e kadar gidecek artık Özgü Duru.
Bir şey söyleyeceğim ama dalga geçmeyin, tamam mı? Niye dalga geçmeyin diyorum biliyor musunuz? Birazcık komik aslında. Ama bana göre komik değil. İşte düşünüyorum bazen mesela işte çocuk sonuçta o ona vurabilir, bir şey yapabilir falan. Özgü Duru öyle vurmayı, şiddeti falan bilmez. Yani tabii akranlarının yanında nasıl olur bilmiyorum ama hani bildiğim kadarıyla <laughs> öyle şiddet meyilli, çok sinirli, işte saldırgan bir çocuk değil. Sakin bir çocuk. Yani ona böyle bir şeyle yaklaşılırsa, çünkü daha önce böyle bir şey yaşamadı. Yaklaşılırsa işte Özgü Duru biliyorsunuz ki parmak emiyor ve üzüldüğünde, sinirlendiğinde ya da uykusu geldiğinde parmak emerek reaksiyon gösteriyor. Şey düşündüm, eğer biri ona vurursa ya da bir şey yaparsa, üzülürse hemen kenara çekilip parmak emer diye hayal edip ağladım. <laughs> Bu kadar dramatikleştirmeye hiç gerek yok aslında ama böyle gece yatarken insan böyle geceleri zaten hep böyle kötü düşünceler sarar ya insana, hep böyle karamsar olursun. Öyle düşünüp çok üzüldüm. Eğer öyle olursa ne yaparım falan diye ama Özgü Duru'yu da çok geliştireceğine inanıyorum. O yüzden öyle saçma şeyleri düşünmek istemiyorum. Zaten orada öğretmenleri var, bilmem ne var yani. Böyle bir şey müsaade edilmez herhalde. Edilse de hayat bu yani, öğrenecek bir şekilde. <laughs> Ama daha çok geç. <laughs> Vallahi beni biliyorsunuz. Ben böyle, benim ruh hallerim değişik. Bazen işte gitsin istiyorum, bazen gitmesin istiyorum. Şimdi size göndereceğim derim. Söylerim okulu. Şöyle şöyle eğitimi var derim. Sonra bir hafta sonra alırım. O yüzden detayları sonra paylaşacağım. Ben çünkü kendimden emin değilim. Özgü Duru'dan eminim de. Ondan da emin değilim. Öyle işte. Sıkıntılıyız yani. Pazartesi günü oryantasyon sürecimiz başlıyor. İlk gün tabii ilk bir hafta yanından ayrılmayacağım. Aşağıda bekleyeceğim okulda. O sınıfına gidecek galiba. Bilmiyorum neler yaşayacağız ama onları videoyu çekeceğim. Evet, artık videoyu kapatalım. Çok konuştum. Umarım sizi sıkmamışımdır. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve lütfen yorum yapmayı da unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Daha güzel videolarda görüşürüz inşallah. Hoşça kalın.